İl Özel İdaresi tarafından hazırlanan 2015-2019 yılları Kars İl Stratejik Plan Programı İl Özel İdaresi toplantısı salonunda Vali Günay Özdemir Başkanlığı'nda başladı. Toplantıya Vali Özdemir, Kafkas Üniversitesi Rektör Yardımcısı Mehmet Çitil, İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Mehmet Özbey, ilçe kaymakamları, ilçe belediye başkanları, il genel meclis üyeleri, daire amirleri ve sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri katıldı. Yoğun katılımın gerçekleştiği stratejik plan toplantısı saygı duruşu İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Kars İl Özel İdaresi Genel Sekreterliği tarafından hazırlanan 2015-2019 yılları stratejik plan hazırlık programında konuşan İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Mehmet Özbey program hakkında bilgi verdi.
Kamu yönetimi vatandaşı hizmetinin odağına almalı, hızlı zamanda ve beklenilen kalitede sunmalı, kaliteyi tüm iş süreçlerine hakim kılmalı, hizmetlerin belirlenmesi ve sonrasında vatandaşı karar alma sürecine dahil etmelidir. Ayrıca sivil toplum ve özel sektörü önemseyen, kendisinin yapmasından çok toplumdaki kurumları yapabilir kılan yönetim anlayışı sergilemelidir. Bu bağlamda geleceğe yönelik stratejiler belirlenmeli, bilim ve teknolojideki gelişmeler göz önüne alınarak hızlı, kaliteli, isabetli, ihtiyaç önceliklerine göre planlama yapılmalıdır. Kars İl Özel İdaresi Stratejik Planı, il özel idarelerin gelecekte artacak fonksiyonlara ve kamu yönetim reformu dikkate alınarak alınıp, mevcut durum göz önünde bulundurularak oluşan yaklaşımlar çerçevesinde hazırlanacaktır. Stratejik planın oluşumu esnasında tüm yerel kuruluşlar, ilimizi içine alan bölgesel kalkınma öğeleri, sivil toplum örgütleri, üniversite ve diğer kamu kurumlarıyla ilin geleceği masaya yatırılarak, ilin gelecekteki ihtiyaçları tespit edilip ve bu ihtiyaçlar ışığında amaçlar belirlenecektir. Planlama ve yerleşik alanların iyileştirilmesi, sosyal yapı, eğitim öğretim, sağlık, idari yapı, trafik ve ulaşım, kültür, turizm, çevre ve doğal kaynaklar, çevre ilçeler ve köyler, kalkınma ve doğal sektörler ile afet ve acil durum yönetimine ait hedefler analiz edilerek, bu alanlarda yapılabilecekler değerlendirilerek planda yer alacaklardır. Özel idare stratejik planında tüm bu sektörlerin potansiyelleri göz önünde bulundurularak, gelişme perspektifleri doğrultusunda stratejiler belirlenip, hedefler konulup bu strateji ve hedefler somut faaliyet ve projelerle desteklenecektir. Kamu kurumları faaliyetlerini orta ve uzun dönemi göz önünde bulundurarak, planlamalar yaparak, geliştirilen planları ise belli bir süre sonra gözden geçirip tekrar iyileştirmeler yaparak sürdürmelidir. Bu uygulama ülkemiz ve Kars için yeni mücadele alanları ve yeni fırsatlar doğuracaktır. Tüm yöneticilerimizin ve uzmanlarımızın planlama alışkanlığı kazanmaları ile kaynakların daha dikkatli ve öncelikli alanlara yöneltilmesi ile mümkün olacaktır.
Planlama için yeterli zaman ayırmayan ülkeler ve kurumlar plansızlıktan doğan sorunların çözümü için çok daha fazla zaman ve para harcamak zorunda kalmaktadırlar. Zaman ve kaynak israfını önleyebilmek için il düzeyinde de gelecek nesillerin ihtiyaçlarına cevap verebilecek nitelikte yapılan planları uygulamaya koymak kamu yönetiminin vazgeçilmezi olmalıdır. Kars İl Özel İdaresi Kurumsal Stratejik Planı'nın hazırlanması, toplantıların koordinasyon ve plan metninin yazılması çalışmalarını titizlikle yürüterek planın ilimize kazandırılmasında önemli emek ve gayretleri bulunan planlama ekibi üyelerine, toplantımıza iştirak ederek katkıda bulunan başta Sayın Valimiz olmak üzere kamu kuruluşları yetkililerine, sivil toplum kuruluşları temsilcilerine, toplantımızı yönetecek olan Kafkasya Üniversitesi Rektör Yardımcımız Sayın Profesör Doktor Mehmet Çitil Bey'e ve emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Vali Günay Özdemir ise bir konuşma yaptı. Vali Özdemir, Kars 5 yıl içinde çok daha güzel hale gelecektir. İl Özel İdaresi olarak hazırlamış olduğumuz bu toplantıda 2015-2019 stratejik plan hazırlık çalışması ve üniversitemizin de destek ve katkıları ile daha başarılı ve daha hızlı büyüyen bir kent olma yolunda hepimizin destek ve katkılarına ihtiyaç vardır dedi.
Stratejik planın bütün kurumların, bütün tarafların, bütün paydaşların katılımıyla ortak olarak hazırlanması planların ileride işlevli açısından çok daha önemlidir. Çünkü yapılacak işlerin önceden planlanması, masa başında problemlerin %80'inin çözülmesi, başarıyı ve yapılacak işlerin daha hızlı ve daha ekonomik olmasını sağlıyor. Eğer bir yapacağımız işi önceden planlamaz isek, masa başında problemlerimizi çözmez isek ve kurum ve kuruluşlar olarak kendi imkanlarımızı, kendi yetkilerimizi de bu planlamanın içerisinde değerlendirmez isek, ileride yapacağımız her türlü işte belli bir direnç, belli bir israf, belli bir kargaşa ve işlerin olmamasına sebep olacak bir sonuçla karşı karşıya kalırız. Onun için bugün Kars olarak bütün ilçeleriyle, merkezdeki bütün kamu kurum ve kuruluşlarımızla, sivil toplum örgütlerimizle bütün herkes bu yapılacak olan planda ki işlevlerini, katkılarını çok iyi değerlendirmeleri gerekiyor. Aslında özel idare olarak baktığınızda ilin hemen hemen bütün kurum ve kuruluşlar ile ilişkisi olan ve ildeki en fazla iletişim ve ilişki içerisinde olunan kurum ve kuruluş baktığınız zaman özel idare. Hemen hemen her kuruluşla bir ilişkisi, bir ilintisi var. Onun için her kurumun özel idareyle ortak çalışması ve ortak bir planlama içerisinde olması çok daha doğal hale geliyor.
Şimdi burada bugün arkadaşlarımız hep beraber bir çalışma yapacaksınız. Aslında bu çalışma belki şu anda yeterli olmayabilir. Biraz önce genel sekreterimize de konuyu ben otururken söyledim. Çünkü şu anda hazırlanan taslağın burada tartışılması kısa sürede belki görev ve tanımlar anlamında, imkanlar anlamında kurum ve kuruluşlarımızın bu konularda biraz eksiklikleri olabilir. Bunu tekrar en son aşamada kurum ve kuruluşlarımızla en azından herhangi bir eksiklik var ise, herhangi bir ihtiyaç var ise bunların da en azından gelecek ay, bu ay sonuna kadar kurum ve kuruluşlarımızın bildirmesi gerekiyor. Çünkü Eylül ayı içerisinde bu planımızın meclise sunulup mecliste görüşülmesi gerekiyor. Onun için ben arkadaşlarımızdan bu planla ilgili bugün burada yaptığımız değerlendirmelerin buradaki nihai sonuç olsa bile eğer kafanıza takılan bir konu var ise bu konuda kesinlikle tereddüt etmeden bu ay sonuna kadar iletişime geçerek o eksikliği gidermeniz ileride yapılacak işler açısından önemli olacağını düşünüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bu konuda özel idaremiz olarak şu anda biz hazır olduğumuzu düşünüyoruz. Kurumlarımızın da bu konudaki çalışmalarının hazırlıklı geldiklerine inanıyoruz. Çünkü daha önceden söylediğim gibi bir hazırlık aşaması geçilmişti.
Konuşmaların ardından Kafkas Üniversitesi Rektör Yardımcısı Mehmet Çitil Başkanlığında stratejik plan çalışmaları başladı.